Merhaba. The Girls sonunda çıktı. Gerçekten artık The Girls'ı beklerken kuruyacağımı düşünmeye başlamıştım. Yine bir yıl aradan sonra sonunda tekrardan bir BLACKPINK şarkısı duyabiliyoruz. Daha bütün resmi platformlarda çıkmadı biliyorsunuz ki. Dün oyunda yayınlandı. MV de yayınlanmış. Ben sadece o oyunda duyulacak diye düşünüyordum şarkı. Pek bir düşünüyorum yok. Birazcık da sanki gelenekten müzik duyulduğu gibi geldi bana altyapıda. Teaser'dan konuşuyorum tamamen. Ama bilmiyorum, bakalım. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. 1, 2, 3. Oh. Ay çok tatlılar.
If you're with it, then I'm with it, get it started. Got no time for no itty bitty parties. See the numbers and it's already charted. Run it up, run it up, oh.
Çok güzel.
Black rims, pink headlights. Bring the backs in, get it all mine. Diamond plated names bouncing on our necklines. Light it up, light it up, oh. Vroom, vroom, better get out of the way. Coming through, through, everybody.
Üyelerin seslerini kullanış şekilleri şaka mı?
Hit you with the bass from the front to the back. I'ma put it in your face. Live fast, we do it like that, and we
Ay çok tatlı.
wanna be
Jisoo'nun aniden şarkıya böyle girmesi.
come back. Don't mess with the girls, with the girls, with the girls. Stop sign, we burning it down. Better watch out, we coming in loud. Bang bang, just playing around. Don't mess with the girls, with the girls, with the girls.
Bu outfitleri önceden yoktu değil mi? Hani bayağı burada sıfırdan yeni outfitler yapmış. Ay çok güzel altyapı. Dediğim gibi biraz geleneksel ama.
Mess with us, you messed up. You so messy, dressed up, catch up, pedal to the metal, get a rep up. You never win, now we're next up. BB on repeat, we he like Tiki Waikiki. Really believe you can beat me, believe me, we be like Kiki. Take it easy, take a breath. You mess around, we make a mess. Say less, yes. That ain't just a flex. Pave the way and bust it left.
Rap şaka mı?
Left, but the rest, what a mess. Live fast, we do it like that, and we don't lie. We wanna be mad, better come right.
Rap şaka mı?
Don't mess with the girls, with the girls, with the girls. Stop sign, we burning it down. Better watch out. We
Ya karakterlerin tatlılığına, şarkının sertliğine odaklanamıyorum. Bana bir şey hatırlatıyordu bu altyapı. Oh. Kill this love. Bitti mi?
Ay hayır. Niye bitti? Çok güzeldi. Gerçekten çok beğendim şarkıyı ben. Acayip beğendim. Bence How You Like That'ten sonra Pink Venom ve Shutdown genel anlamda hani How You Like That'ın daha altında kalan şarkılar. Tamam, bu da birazcık daha altında kalıyor ama Pink Venom ve Shutdown'dan daha iyi bir şarkı bence. Çok iyi olmuş. Lisa'nın rap'i şaka mı? Favorim tabii ki Lisa'nın rap partı. Acayip güzel olmuş. Hatta ya bayağı ümitlendim ama beraber rap yaparlar diye. Olmadı ama bu rap partı çok güzeldi. Çok güzeldi. Birkaç farklı teknik kullandı tek rapte. Çok hızlı söyledi, yavaşladı. Çok iyiydi. Rap partına bayıldım. Kızların outfitleri de çok tatlıydı. Bu karakteri acayip tatlı buluyorum. Ben oyunu oynamıyorum bu arada. Daha doğrusu telefon kaldırmıyor oyunu. Karakterlerin outfitleri de çok hoşuma gitti. Yani başta şey düşündüm, hani daha önceden üyelerin giydiği outfitleri mi üstlerine koymuşlar diye düşündüm ama hayır, hani baya baya başka outfitler yapılmış. Çok hoşuma gitti. Dans da güzeldi. Dans da hoşuma gitti. Birazcık altyapı böyle arada bir eğlenceli oluyordu vesaire, hoşuma gitti. Dediğim gibi birazcık geleneksel bir yapısı var altyapının ama gerçekten çok beğendim. Hoşuma gitti. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Mess with us, you messed up. You so messy, dressed up, catch up, pedal to the metal, get a rap up. You never win, now we're next up.